Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda arızayı aradığımız yeri anlatmıştık. Şu an beyin soketleri gibi yerleri kontrollerini yaptık. Aracımız A kasa A180. Şu an devam ediyoruz araştırmaya tam hızıyla. Şüphelendiğimiz bir nokta kaldı. Şu an buyurun içeriye doğru far beyninden şüpheleniyoruz. Şu anda burayı da sizinle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Aracımızda birçok arıza vardı sisteminde. Araç hareket etmiyordu. Şu anda far beyninden şüpheleniyoruz. Evet, çok ilginç. Yani kim der far beyninden araç böyle bir arıza yapsın diye. Bakalım far beyninden şüphelenmekte haklı mıyız değil miyiz? Evet, görüyorsunuz akan suyu. Arızamız neymiş? Far beyni. Far beyni, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi far beyni arıza yapmış. Arıza yaptığından dolayı su almış, su almış, kısa devre. Bu yüzden dolayı aracımız yolda kalıyor. Ciddi sorunlar yaşamıştı arkadaşlar. Bilgi paylaştıkça çoğalır, bilgi paylaştıkça güzeldir diyoruz. Like'larınızı unutmuyoruz. Allah'a emanet olun.